Müzekki'n Nüfûs. Eşrefoğlu Rumi, Kuddise Sirruhu. 1. Bölüm. Nefs-i Emmare. Hamdü sena ve salatü selamdan sonra bilmiş olunuz ki, Ademoğlunun nefsi dört kısımdır. Nefsin birinci kısmı emmare, ikinci kısmı levvame, üçüncü kısmı mülhime, nefsin dördüncü kısmı ise mutmainne üzeredir. Hak Teâlâ'nın huzur izzetine çağrılan mutmainne nefistir. Hak Teâlâ'nın huzur ilahisinden reddolunan ve kovulan emmare nefistir. Ama Hak Teâlâ Hazretleri lütuf ve keremiyle mürşid-i kâmillere o kadar ilim ve o kadar kudret vermiştir ki, nefs-i emmareyi terbiye ederek emmarelikten levvameliğe, mülhimeliğe ve mutmainneye döndürürler. Yani şu hitaba: Rabbin senden, sen de ondan razı olarak Rabbine dön. Fecr Suresi ayet 28. Kabiliyet kazandırırlar, Allahu Teala Hazretlerine gerçek kul ve Resul Hazretine ümmet ederler. Huzur-i ilahiden reddolunmaktan ve kovulmaktan kurtarırlar. Şu halde önce sana emmare nefis nasıl olur, mülhime nefis nice olur, mutmainne nefis nice olur, huzur-i izzete çağrılmak nice olur bunları anlatayım. Mertebelerini ve sıfatlarını bir bir anlatıvereyim ve kendi nefsini sana bildireyim. Fakat sen de gaflet pamuğunu çıkar ve kulağını biraz benden yana tut ki söyleyeceklerimi iyice duyup anlayabilesin. Nefsi emmare sahipleri üç bölük taifedir. Biri fasıklar, açıkça günah işlemekten çekinmeyen mümindir. Biri münafıklardır. Biri de kafirlerdir. Hak Teâlâ Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Ben nefsimi temize çıkarmıyorum. Çünkü nefis Rabbimin acıyıp koruması dışında daima kötülüğü emreder. Yusuf Suresi ayet 53. Yani demek olur ki nefsi emmareden beri olun. Çünkü nefsi emmare sizi benden azdırıcıdır. Böyle olduğuna göre Allah'tan azan ve asi olan itikadına göre ya kafir olur, ya münafık olur veya fasık olur. Kafir nicedir, münafık nicedir, fasık nicedir diyeyim de var sen de kendini şeyhe ulaştır, nefsini terbiye ederek emmarelikten kurtar ve mutmainneye kavuştur. Zira bu nefis dedikleri süt emen bir çocuğa benzer. Bırakırsın anasının memesini emer. Fakat memede durduğu sütten keserek güzel yiyeceklere alıştırırsan onu da öğrenir ve onu ister.
Öyleyse şunlar ki nefs-i emmare zulmetinden günah felaketine müptela olmuştur ve lakin gönülleri imanı ve İslam'ı kabul etmiştir. Yani Allah'ın birliğine, ezeli ve ebedi olduğuna, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gerçekliğine, haşre ve neşre, kitaplara, meleklere, peygamberlere, Hak Teâlâ'nın buyurduklarının hak olduğuna, Hazreti Peygamber'in buyurduklarının da hak ve gerçek olduğuna inanmış ve itikad etmişlerdir. Ne var ki nefisleri emmarelikten kurtulamamıştır. İşte böyle olanların adları nefs-i emmarenin sıfatları ile sıfatlandıklarından ötürü fasıklardır. Nefs-i emmarenin sıfatları nedir dersen, onu da aşağıda söyleyeceğim, duyar öğrenirsin. Şimdi bu dediğim taife ki fasıklardır, eğer tövbe ederek emmareye uymaktan vazgeçerlerse, Allahu Teala onları da kabul eyler ve günahlarını yüzlerine vurarak azap etmez. Zira tövbelerinden dolayı o günahı işlememiş gibi olurlar. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, günahına tövbe eden o günahı hiç işlememiş gibidir buyurmuştur. Eğer fasıklar tövbesiz olarak fakat imanla ölürlerse, günahlarının cezasını görürler ve cehenneme girerler. Allahu Teala'nın dilediği kadar yandıktan sonra nihayet cehennemden çıkarılır ve cennete gönderilirler. La ilahe illallah demenin nuru ve Muhammedun Resulullah demenin şefaati onları cehennemde ebedi koymaz, çıkarır. Resul Aleyhisselam'ın kalbinde zerre miktar iman bulunan ateşten çıkarılır buyurmaları bunlara işarettir. Yine Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyururlar ki, bir kavim vardır ki cehennemde kara kömür gibi yanar ve alazlanır. Onları alır ve Hayat Nehri adındaki ırmakta yıkarlar, derileri yeniden biter, yüzleri ayın 14'ü gibi olur. Allahu Teala bunları ateşten azad eyledi denilir. Fasıkların hallerini anlattıktan sonra şimdi de kafirlerin ve münafıkların hallerini bildireyim. Bunlar hakkında nice ayet ve hadis gelmiştir ki, kafirler ve münafıklar cehennemin en alt tabakasına girerler ve orada ebedi olarak kalırlar. Nitekim Kur'an-ı Azimüşşan'da Allahu Teala münafıkları ve kafirleri cehennemde bir araya toplayacaktır. Bir diğer ayet-i kerimede de şüphesiz münafıklar cehennemin en aşağı katındadırlar buyurulmaktadır.
Kafirlerin ne taife olduklarını elbette bilirsin. Putperesttirler ve Allah'ın kelamını ve Resulünü inkar ederler. Ama bir kafir daha var ki küfür kelime söyler ve o söylediği küfürden dönüp tövbe ve istiğfar etmez, küfür kelimesinin üzerinde ısrar eder, böylelikle dünyadan imansız gider. Onlar da kafirlerdir. Fakat münafıklar iki türlüdür. Münafığın biri o kimsedir ki, halk içinde namaz kılar, oruç tutar görünür ama kafalarına ve inançlarına denk kişilerle buluşunca birbirlerine küfürlerini açıklarlar ve küfür lafızlarını söyleşirler. Onlar kimlerdir? Cebriler, Kaderiler, Hurufiler, İbahiler, Hululilerdir ve daha bunlara benzer kimselerdir. Bunların sözlerini söylemek yaramaz. Nitekim Hak Teâlâ şöyle buyurur. O ateşe ancak hakkı yalanlayan, peygamberleri inkar eden, iman ve taatten yüz çeviren bahtsız kafirler girer. Leyl Suresi ayet 15-16. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu gibiler hakkında, üç haslet kimde varsa o münafıktır buyurmuştur. Her kimde bu üç hasletten birisi bulunur ve bunu terk ederek tövbe etmezse münafıklıktan kurtulamaz, ne kadar namaz kılar, oruç tutar ve kendisini Müslüman sanırsa da Müslüman olamaz. Bu üç haslet şunlardır. Söz söylerse yalan söyler, söz verirse sözünde durmaz, emanet edilirse hıyanet eder. Bir rivayete göre de iki haslet daha vardır ki o da nifaktandır. Ne zaman ahd eylerse ahdini bozar. Bir kimseyle çekişince ona kötü söz söyler, yani söver. Müslüman olan kimsenin bu sıfatlardan sakınması gerekir. Şunu da iyi bilmelidir ki, nefsi emmarelikten dönmeyince şakilikten, günahkarlıktan kurtulmaz. Kurtulması da mümkün değildir. Zira nefsi emmare denilen nefis, sahibini hayra iletmez. Daima şekavete ve nifaka götürür. Fıska ve fücura yöneltir. Çünkü emmarenin manası emir yani buyurucu demektir ve buyurduğunu yaptırıcı demek olur. Böyle olduğu için her kimin ki nefsi emmaresi bedenin şehrine emir olur ve emirlerini yaptırırsa iyi bilmelidir ki o kişi Allah korusun ya fasık ya münafık veya kafirdir. Zira nefs-i emmarenin sıfatları bunlardır, bunlara benzer huylardır. Öyleyse azizim, insanda kemal odur ki nefsini bilmeli, kötü huylarını ve çirkin ahlakını görmeli, güzel ahlak ile ahlaklanmalı, nefsine kabiliyet kazandırmalı ve marifeti hak, Allah'ı tanımak, bilmek hasıl olmalıdır.
İnsan olmaktan maksat, Hakk'ın marifetini hasıl etmektir. Nitekim Hak Teâlâ bir hadisi kutsi'de şöyle buyuruyor. Ben gizli bir hazineydim. Bilinip tanınmayı diledim. Bu yüzden insanları yarattım. Demek oluyor ki bütün yaratılanlar marifet için, yani hakkı bilmek için yaratılmıştır. Allahu Teala'yı bilmeyen ve onun birliğine şehadet etmeyen yoktur. Herkesin halli halince marifeti ve marifetten nasibi vardır. Kainatta bulunan her şey onun birliğinin delilidir. Fakat o marifet ki hakikattir. Yani Hak Teâlâ'nın zatına ve sıfatına mahsus bir ilimdir. İşte o insandan başkasında bulunmaz. Ne var ki her insanda da bulunmaz. İnsanlar içinde bir taifa vardır. Onlar hassül hastır. Bu konuda söylenecek çoktur. Hassül has derler ki, hakiki marifet onlarda olur. Demek ki her kim hakiki marifet hasıl ettiyse o hassül hastır. Evet, bunda söz çoktur. Latif bahisler ve sualler vardır. İnşallahu Teala bunun şerhini daha aşağıda yapacağız. Devamı ikinci bölümde.